Onda kalsın. Seni de değiştirebilirim. Geç. Sen gel. Serbest düşüş var. Arada da onu yapalım. Koş bakayım.
This is Sable Control. Boss is requesting a status update on Sutton Place. Outpost X-ray under attack.
Saldırı altında şeytanlar saldırıyormuş. Bir tane oyun vardı. Şeytandan korkmuyorum diyordu. Crysis'ta mıydı o? Aynen. O sahne geldi aklıma. Oğlum gene mi çaldırdınız şunu ya?
The Devil's Breath is gone, but we got even bigger problems.
Rikers?
We have to hurry. Hop on.
Atlama.
What happened?
It was a coordinated attack. Must have been planned from the outside.
Dışarıdan planlamış.
Every cell block is breached. We're minutes away from every prisoner in Rikers walking right up Fifth Avenue.
What about the raft?
Should be okay.
Oo.
It's a supermax facility. Better security and a separate power grid.
Şeyi patlatmışlar.
Good. What about the Devil's Breath?
Ee, hapishaneyi.
Sable's handling it.
Do you trust them?
Do I have a choice?
Seçme şansım var mı?
Uh-oh.
Biri beyni mi akıyor?
Should have worn your seatbelt.
Emniyet kemerini takmalıydım. Aleykümselam Konur, hoş geldin. Şimdi birinci adım. Bombayla topluluğu alt et.
Take him out! Hurry!
I'm on it.
İkinci adım. Yakalananları yumrukla.
I think you guys need a little more plan in your escape plan.
Şunu bunun kafasına at. Şunu da at.
Damn it. They got into the armory.
Is that bad?
Yukarıdalarmış.
That sounds bad.
It means some of the inmates are armed with rocket launchers.
Sende roket mi var? Sen roket nasıl aldın oğlum?
Yeah, that's bad. I'm on it.
Roket geliyor. Roket gidiyor. Sen nereye gidiyorsun?
You guys go back to your cells and behave.
Gel.
We can forget this ever happened.
Biri bana nişan almış ama geçti.
Aa o. Tam kaçtım, bu bir. Tamam, bu da gitti. Lan silah ne ara geri aldın sen? Sen yaşıyor musun ya? Bu da gitti. Bu da gitti. Yakaladım. Yapış. At karşıya.
Nice. I still see a few more out in the yard.
Who thought it was a good idea to bring rockets into a prison?
Bahçede biraz daha görüyorum. Şunlardan birazcık destek alsam iyi olur.
This is Sergeant Hanson. Anyone on this channel?
This is Captain Watanabe. Where are you?
Efendim evet.
Electrical access. Rooftop near cell block D. Trying to restore power. That you in the chopper?
Affirmative.
Burada birileri varmış.
What happened here?
No idea. First the power went out,
Elektrik kesildi, sonra <laughs> kıyamet koptu.
Hold tight. We'll get you as soon as we can. Spider-Man, can you get to that rooftop? There's an officer calling for help up there.
On my way.
Bir daha var. Arkanıza geçmesine izin vermeyin diyor. Bu da gitti. Ateş mi diyor biri? Tamam, ne sandın? Hapishaneyi boşaltıyorum şu an.
Someone's trapped behind that door.
İçeride miydi? Ha, şu üstte varmış.
I know somebody's out there!
Bunlara ne kullanalım? Şunu kullansam iyi olur. Siz şunu bir tutun. Bu da gitti.
He's moving fast! Don't lose him!
Şunu şunun kafasına at. Efendim abi yargıda atıyorsun. Yani birazcık dayak yediğim doğrudur. Hemen can basalım. İyi hatırlattın.
Top of me! Get me out of here!
Beni buradan çıkarın diyor. Kimmiş bu?
They're coming!
Where is everybody? They're attacking my car!
Arabama saldırıyorlar. Müdür. Müdür. Uuu, birini yapıştırdı. Ama yani böyle mi kullanılır? Şimdi yandın.
Help the warden! I'll keep working on getting the power restored. Right, I'm on it.
Elektriğin yeniden gelmesi için çalışacağım dedi. Şunu şöyle duvara yapıştır. Bir de yere at. Oo, büyük olan varmış. Şu büyük olana en güzel ne yapabilirim? Hmm. Sen şunu bir yakala bakayım. Oha, götüremedi lan onu. Büyük olanı bu götüremiyormuş. Elektrik veririm ben de. Çalışır. Şimdi yere yapıştırdık mı? Tamam.
Şuna elektriği bitmeden ha. Tamam. Bunu da yapıştır. Büyük olanları yapıştırdıktan sonrası kolay.
Gotta take them all out.
Sen ne ara buldun lan onu? Arkasına geç. Arkasına geçemiyorum. Ben de böyle çekerim. Bu da gitti. Adamlar birbirlerine roket mermi sallıyorlar.
Could this get any worse?
It can always get worse.
Kötüleşebilir mi? Kötüleşir. Şu ağzını açma. Yanıyorum, yanıyorum. Ayıp değil mi lan? Şöyle yapalım. Sen şunu bir tut. Sen şunu bir yakala.
Good work. Just a few left.
Seni vuracağın yok, ben geleyim bari. Yapış yere. Abi sana zor olsa da sen yaparsın. Bu kadar özgüven için teşekkür ederim. İyi seyirler. Umarım eğleniyorsundur. Odam dolu.
Just a couple more.
Seni şöyle duvara yapıştıralım. Oraya kadar gidemem şu an. Bu da gitti, yapıştı.
They're stealing a chopper.
Sıradaki helikopter mi çalıyorlar? Selamünaleyküm, hayırlı cumalar. Aleykümselam Ahmet, hoş geldin. Aa, helikopteri çekiyorum. Aha yapıştırdı. Aa, C T R L tuşuna bas. Roket de bayağı yamuk geliyormuş. Birini ayağından yakaladı, birine tekme attı.
License and registration, please!
Lisans ve kayıt lütfen. Lan helikopter düşüyor. Gitti güzelim helikopter, hasar aldı ya.
Okay, looks like things are somewhat under control.
I thought you said the raft was secure.
It was. Let's go. Maybe it's not as bad as it looks.
Love the optimism. But in my experience, when it looks bad, it's usually worse.
Oo, beyni tablosu var, birinci olma <laughs> zamanı. Kolay gelsin. Sayı yükselmiyorsa beyinlerin gelmiyor demektir. Dikkat et. Aha elektrik çarptı.
Yuri!
Uf, cama yapıştı.
I'm slipping!
Gotcha.
Oğlum içeri niye biniyorsun? Aha helikopter sürebiliyormuşuz. İçeriden ağa fırlattı.
Huh.
You okay?
Yeah.
O da iyiymiş.
Welcome to the party! Just in time for the fight!
Havai fişek gösterileri için tam zamanında. Sana o kıyafeti kim verdi diyecektim ki. Aa, şartlı tahliye olduk çocuklar.
Like we made parole, boys! Electro?
Biraz sayıları da fazlaymış.
Why is he letting everyone out?
I'll head for the main control center and see how bad the situation is.
Got it. I'll go join the party.
Partiye katılacağım.
Everyone just quietly go back into your cell and lock the door behind you, okay?
Hücresine geri dönenler dayak yemez.
Please?